Kariyerimizi başlatıyoruz dostlar. Bakalım nereden teklif gelecek. Orta sağ sol yapalım. Avrupa iyidir her zaman. Kendim Beşiktaşlıyım. Beşiktaş gelirse kalırım. Cincinnati ile başlıyoruz. Genk güzel. Gidelim. Belçika Ligi fena değil. Başlangıçlar için ideal. Yani kalalım. İrlanda Ligi'ne gitmekse Genk daha iyidir gibi geliyor bana. AZ Alkmaar, Torino. Burada Torino'yu tercih edeceğim. Kulüp Bruges, Metz. Bruges'a giderim. Orada da biraz kendimizi gösteririz. Pearl Shiva, River Plate. Bir River Plate yapalım mı? Bence sezon kötü gidiyor ama. Rayo Valencia, Monaco. Monaco'ya gidelim. Düşük bir bedelle. Lego Varşova. Geç. Beşiktaş. Tabii ki Beşiktaş'ta kalacağız. Kendim de dedim Beşiktaşlıyım zaten. Buradan bütün Beşiktaşlılara da selam olsun. Kaldım kardeş. Sezonu Beşiktaş'ta bitiririm. Kaldım kardeşim. Arap ülkelerinden teklifler geliyor. Fiorentina. Yok, istemiyorum. Bakalım kaç maç atmışız toplam. 578 maç yapmışız. <coughs> 261 asist fena değil bence. Bir o kadar da gol attıysak bence güzel, ideal. Sarı kartımız 47. Kırmızı kart 27. Maçın oyuncusu. Bir kere. Şampiyonlar Ligi zannetmiyorum. Dünya Kupası da zannetmiyorum. Ama Dünya Kupası'nı bir kere almışız Avrupa'da. Bir kere de balonlar almışız. Fena değil. Acaba nerede aldık bunu? Sen de buna katılmak istiyorsan yorumlara yaz. Senin de kariyerini yapalım kardeş.